Bismillahirrahmanirrahim. Buhari Şerif'te bir hadiste şöyle bahseder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabelerle birlikte otururken onlara nasihat ederken şu kıssadan bahseder. Dünya hakkındaki nasihatlarında bulunurken onlara Beni İsrail dönemindeki üç kusurlu adamdan bahseder. Birisi kel, birisi kör, birisi abraş. Abraş hastalığı Arapçada abras deniyor, cilt hastalığı. Cildinde benek benek bir şeyin çıkması demek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara kıssayı şu şekilde aktarır. Beni İsrail dönemindeki üç adamdan birisinin yanına insan kılığına girmiş bir melek gider. Ve der ki bu dünyadan bir isteğin var mıdır? Bir şey ister misin? Abraş hastası olan adam, evet cildim keşke güzel olsa, keşke pürüzsüz bir cilde sahip olsam der. O melek elini onun cildine sürdüğünde bir anda onun cildi güzelleşir. O kadar güzelleşir ki çok güzel bir insan haline gelir. Bakmaya kıyılmayacak hale gelir. Peki başka bir şey ister misin? Mal ister misin? Mülk ister misin diye sorar. O da ben deveyi severim der. Ona bir tane deve verir. Deve çoğalır çoğalır bir sürü haline gelir. Daha sonra kelin yanına gider. Var mıdır senin bir isteğin dünyadan der. O da keşke saçlarım gür bir şekilde çıksa da ben de yakışıklı bir insan olsam der. Melek onun kafasına elini değer ve bir anda saçları güpgür hale gelir. Peki mal ister misin diye sorar. Ben ineği severim der. O zaman sana da bir inek veriyorum der. Ve onun da inekleri çoğalır, bir sürü haline gelir. Daha sonrasında körün yanına gider. Körün yanına gittiğinde ona sorar. Senin var mıdır bir isteğin der. Ben de gözlerim görse de şu dünya güzelliklerini, Allah'ın yaratmış olduğu şu dünya güzelliklerini görebilsem der. Onun gözlerine elini sürünce melek onunla gözleri açılır ve artık görmeye başlar. Sorar melek, var mıdır mal istediğin, mülk istediğin? Ben koyunu severim der. Ona da bir koyun verir, onun koyunu da bir sürü haline gelir. Üstünden yıllar geçer. Mal verilir, artık bedelini ödeme vaktidir.
Melek bu sefer başka bir insan kılığına girer. Yaşlı, perişan bir fakir halinde Abraş'ın yanına gider. Cilt hastalığı olan adamın yanına. Selamun aleyküm. Aleyküm selam der Abraş. Ben bir bedeviyim, çöllerde dolanırım. Erzağım da bitti. Artık şu saatten sonra gidebilecek bir yolum yok. Bu yanımdakiler de bana yeterli olmaz. Bana birazcık bir şeyler verir misin? Bir binek verir misin? Yoruldum da artık. Yaşlı da adamım görüyorsun. Bana bir binek versen de gideceğim yere binekle gitsem. Bak bir sürü deven var. Bu develerden birini versen de keşke ben de senin devene binip gitsem der. Abraş hastalığı olan, Allah versin bey, borçlar çok, borçlar çok, ödemeler var der. Adam şaşırır melek. Ya niye öyle diyorsun? Ben senin eski halini de bilirim. Sen fakir, cildi böyle kötü, yaralar bereler, lekeler içinde bir adamdın. Ne çabuk unuttun eski halini der. Yalan söyleme be adam. Nerede ben kötü bir adamdım? Nerede fakir bir adamdım? Bu kadar mal bana babamdan kaldı der. Allah. Bunun üzerine adam oradan ayrılır, kelin yanına gider. Aynı suali kele de söyler. Ben bir bedeviyim çöllerde. Erzağım da kalmadı yanımda. Bana yardım eder misin? Bak o kadar da ineğin var. Kel der ki, Allah versin bey, Allah versin. Ya ben senin eski halini bilirim. Sen keldin. Saçların yoktu. Bir anda bu mala mülke sahip oldun. Sen de fakir bir adamdın. Bana bu mal babamdan kaldı der o da. Melek aynı şekilde körün yanına gider. Köre der ki, ben bir bedeviyim çöllerde. Erzağım da kalmadı yanımda. Arar dururum. Hiçbir kişi de bulamadım bana yardım edecek. Sen bana yardım eder misin? Bak onca da koyunun var der. Kör meleğe döner der ki, yıllar önce ben kör bir adamdım. Malım da mülküm de yoktu.
Bu kadar mal, bu kadar mülk tamamen bir tane salih bir kulun duasıdır. Bu mal ne benimdir ne o salih kulundur. Vallahi bu mal Allah'ındır. İstediğin kadar alabilirsin. Ne kadar istersen o kadar alabilirsin der. Ve melek üçünü de bir araya toplar. Yıllar önce yanınıza gelen ve yıllar sonra da buraya gelen de aynı kişidir. Sizlerin hepinizi birer sınava tabi tuttum. İkiniz kaldı, biriniz geçti der. Allah bize kendini unutturacak kadar mal vermesin. Allah bizi zengin olduktan sonra şımarmaktan korusun. Amin, amin.